Sayın seyirciler, halkımız bugün 11 Temmuz 2021 Pazar günü Umut TV ekranlarına, Halkın Gündemi programına hoş geldiniz. Bugün Türkiye gündemiyle karşınızda olacağız sevgili seyirciler. Bu hafta geçtiğimiz günlerde İstanbul'un Güngören semtinde bulunan Tozkoparan mahallesinde halkımızın gösterdiği direniş sonuç vermiş oldu. Yasal, hukuki bir başarı elde edilmiş oldu sevgili seyirciler. Kentsel dönüşüme karşı verilen mücadelede önemli bir başarı elde edilmiş oldu. Onu konu edeceğiz programımızda. Peki Tozkoparan'da konuyu baştan almak gerekirse neler yaşanmıştı? Öncelikle şunu belirtebiliriz. İstanbul'un Güngören ilçesi genel anlamda AKP'nin etkin olduğu seçimlerde son 20 yılda daima en güçlü parti olarak çıktığı bir yerdir, bir semttir. Onu tespit edebiliriz. Buna rağmen AKP faşizmi yoksul Güngören halkına kentsel dönüşüm bahanesiyle yıllardır terör estirmeye devam ediyor. Bir avuç emperyalist müteahhite ve işbirlikçi yerli, yerli tekellerine yeni projelerle kazançlar sağlamak için Tozkoparan halkı yıllardır evsiz kalma tehlikesiyle karşı karşıya kalmış durumda. 2010 yılında ilk olarak 2010 yılında kentsel dönüşüm planları gündeme gelmişti. Tozkoparan'da bahsi geçen alanda 60 hektarlık bir arazi ve 5560 konut söz konusu oluyor burada sevgili seyirciler. Yani ilk defa kentsel dönüşüm planları gündeme geldikten 3 yıl sonra da 2013 yılında Danıştay'ın iptal kararına rağmen Tozkoparan deprem için riskli alan olarak ilan edildi ve acil yıkım kararı alınmış oldu 2013 yılında. Bu kentsel dönüşüm de neden müteahhitler için o kadar önemli? Çünkü onlar için gerçekten rüya gibi kazançlar getiriyor kentsel dönüşüm. Büyük bir rant kaynağı oluyor kentsel dönüşüm. Çünkü dairelerde artan her metrekare için kiranın üstüne tam 10.000 Türk lirası eklenecek Tozkoparan'da. Yani Tozkoparan halkı için o dairelerde yaşamak, semtlerinde, mahallelerinde yaşamak artık mümkün olmayacak.
Böylece sözde din sahibi olan AKP, Güngören gibi bir ilçede, yani halkımızın büyük çoğunluğunun asgari ücretle geçinen işçilerden ve işsizlerden oluştuğu bir yerde hiç merhamet göstermeden 23 Haziran'da kentsel dönüşümü kapsayan evlerin su, doğalgaz ve elektrik gibi temel altyapı hizmetlerini kesti. Yani Tozkoparan halkı tam 18 gündür evlerinde susuz, doğalgazsız ve elektriksiz kalma durumunda. Siz saraylarınızda yaşarken bu toprağı işlemek için alın terini döken, fabrikalarda çalışmak için canını veren, atölyelerde sağlığını feda eden halkımıza elektriği, doğalgazı, suyu bile reva görmüyorsunuz ya. Gerçekten ona rağmen din imajına takınan bu hükümete söyleyecek başka bir lafımız yok. Öyle bir yerlilik ve millilik olmaz olsun. İşte vatan hainliği budur. Vatan topraklarını satmak budur sevgili seyirciler. Ancak cesur Tozkoparan halkımızın da önemli bir direnişi söz konusu olmuştu 23 Haziran günü. Polis müdahaleye gelmişken belediye görevlileri suyu, doğalgazı, elektriği kesmek için müdahaleye gelmişken halkımız barikat kurdu mahallesinde, apartmanlarında polisi engellemeye çalıştı, polisle çatıştı, biber gazı yedi ve gerçekten de önemli bir mücadele örneği sergiledi. Bu konuda Danıştay'ın geçtiğimiz günlerde yeni bir kararı oldu sevgili seyirciler ve bir kez daha acil yıkım kararının yürütülmesi durduruldu. Yani şu anda yine Tozkoparan Mahallesi'nin yıkılmaması, kentsel dönüşümün durdurulması söz konusu. Bu kesinlikle bir başarı. Halkımızın bu haklı mücadelesinde sonuna kadar yanında olacağız. Mahallelerimizi ve vatanımızı savunacağız. Bu emperyalistlere ve işbirlikçilerine teslim etmeyeceğiz. Ancak şunu da bütün tecrübelerimiz gösteriyor ve bunu da bilmeliyiz. 2013 yılındaki Danıştay kararını hatırlayarak da bilmeliyiz. O dönemde Danıştay iptal etmişti kentsel dönüşüm kararını. Faşizmin yasalarına, hukukuna, yargısına asla güvenemeyiz. Çünkü o hukuk, o yargı, o yasalar ancak emperyalizme ve işbirlikçilerine hizmet ediyor. Onun için mahallemizi savunmaya devam edeceğiz, örgütlenmeye devam edeceğiz.
Ve bu şekilde mücadelemizi geliştireceğiz. Bunun doğru yol olduğuna inanıyoruz Umut TV ekibi olarak. Tozkoparan halkımızın, bütün Türkiye halklarının yanındayız. Kentsel dönüşüme karşı verilen mücadelenin yanındayız sevgili seyirciler. Bu haftalıkta bu konumuzu işlemiş olduk. Tozkoparan halkına buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Onları tebrik ediyoruz gösterdikleri mücadele için. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz sayın seyirciler. Umut TV'yi izlemeye, gerçekleri bizden izlemeye devam edin. Haftaya Türkiye Gündemi programıyla yine bir pazar günü karşınızda olma dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sayın seyirciler.